Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Arıgiller ekibiyle beraber mükemmel bir saklambaç oynuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar o kadar güzel bir saklambaç ki sizler de bayılacaksınız. Bakın burada haritalar var. Şimdi haritalardan hangisini istiyoruz? Beach mi Efe? Tamam, sahili seçelim.
Evet.
Beach'i seçelim. Arkadaşlar bu şeyde saklambaçta istediğimiz şeye dönüşebiliyoruz. Mesela taşa dönüşebiliyoruz ya da ağaca dönüşebiliyoruz.
Ne istediğimiz
Dönüşebiliyoruz. Her şeye dönüşebiliyoruz arkadaşlar.
<chuckles> Dönüşebiliyorsunuz.
Aha. Evet, Allah,
<chuckles>
dönüşümüz.
Bilge diyor ki benim yanımda arkadaşlar Bilge var şu an. Bilge sizi bitirdim ben diyor. Bakın arkadaşlar Arıgillerden de sağ tarafta görebiliyorsunuz kimler var.
<chuckles>
Aha, ben şu an sandalye oldum. Sandalye oldum ama istersen bakın şu şeye tıklayarak neydi bunun adı? Plaj havlusu ya da kutu. Kutuya dönüşebiliyorum. Bir de ilk dönüştüğünüzde süper hızlı oluyorsunuz. Etraftaki böyle altınlar var. Altınları toplayacaksınız. Ayrıca hatta şey yakalanmayacaksınız. Şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi sol tarafta Zeynep yakalayıcı. Diğer kişiler de saklananlar. Zeynep'in yakaladığı herkes yakalayıcı olacak.
Evet.
Ona göre arkadaşlar.
Kaç dakika var?
Şu an 2 dakika 48 saniye var. Şunu dönüşebiliyor muyum? Aa evet, bu çok iyi oldu. Küçücük.
Dönüşme nasıl dönüşebiliyoruz?
Üstüne tıkladığın zaman aha Zeynep'i gördüm. Aa, kaçmam lazım. <laughs> Zeynep geliyor. Üstüne tıkladığın zaman dönüşebiliyorsun. Zeynep rüyayı buldu. Zeynep rüyayı buldu arkadaşlar. Şu topa bakın arkadaşlar, şimdi görün. Hiç bunu mümkün değil bulamaz. Aha. Aa, Bilge orada yaşıyormuş. Bakın şurada şöyle durayım. Arkadaşlar burada beni 50, 80, 90 sene bulamazlar. Hiç kıpırdamayacağım. Buradan izliyorum. Bakıyorum kimler şey olmuş. Bilge.
A!
Arkadaşlar Bilge bakan olmuş.
<chuckles>
Aha, Efe de galiba bulundu. Aa, görüyorum arkadaşlar. Şu an 1, 2, 3, 4, 5'e 5'iz. 5'e 5'iz. Hayır! Bilge beni buldu. Hayır! <laughs> Kaçmam lazım. Bilge hayır. Olamaz arkadaşlar.
Hile, hile.
Bilge beni buldu. Aha, şeyin içine gittim. Aha, ben de şey oldum arkadaşlar. Nedir onun adı? Ben de şey oldum.
Abla, avlıcı, avlıcı.
Avcı. Ben de avcı oldum arkadaşlar.
Avcı.
Bakalım şey yakalayabilecek miyiz? Ya Bilge sen beni nasıl buldun orada ya? Şuna bakayım. Yok bu değil, bu da değil. Şuna bakayım. Ne oldu Bilge?
Bakarak buldum.
Bakarak buldun. Neye bakarak? Neye baktın? Arkadaşlar Bilge'nin bir sırrı var. Bakarak buldum de. Ha arkadaşlar benim yanımda ya, ekranıma bakmış. Ben diyorum bu Bilge neye baktı? Benim bilmediğim ne biliyor? Allah'ım yarabbim arkadaşlar bulmamız lazım.
Neye bakmış?
Ekranıma bakmış Ece. <laughs> Yanımda ya. Ekranıma bakmış.
Evet.
Ben de diyorum
<laughs>
Ben şu an ne görürsem onu ateş ediyorum.
Allah'ım. Ben de hepsine her şeye vuruyorum. Çöp kutusu falan filan demiyorum. Her şeye vuruyorum. Bulmaya çalışıyorum arkadaşlar. Nerede bunlar ya? Arıgiller neredeler? Şu top mu acaba? Yok bu da değil. Aha buldum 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 buldum. Aha Ece'ymiş.
Ya bağırma.
Ece'ymiş. Buldum, Ece'ymiş arkadaşlar. Çok eğlenceli ya Ece'yi bulmak. Canım kızım benim ya. Çok güzel saklanmıştın.
Evet, sonra canım kızım oluyor değil mi?
Vallahi çok iyi, çok eğlenceli arkadaşlar. Gerçekten de yani böyle saklanan objeleri bulmak normal saklambaçtan daha eğlenceli. Ben bu saklambacı çok sevdim.
Şu yolun ortasındaki biraz garip.
Biz ekiple beraber tatil olduğundan beri böyle oynuyoruz arkadaşlar. Bir sürü oyunları çok eğlenceli oluyor. Sizler de bizimle beraber oynamak istiyorsanız kanallarımızda bulunan katıl butonundaki ekip üyesi butonuna tıklamanız lazım. Diğer butonlara tıklamayın arkadaşlar.
Aa, ben biliyorum.
Diğer butonlara tıklarsanız bizim kanalımıza sadece destek vermiş olmuş olursunuz. O yüzden sadece bizimle oynamak isteyenler ekip üyesi butonuna tıklasınlar arkadaşlar. Çünkü Allah, hatta Gizem vardı.
Evet.
Gizem var mı? Ha yok, Gizem şu an gelmedi arkadaşlar. En son Gizem geldi. Ece'nin videosunda onu görürsünüz. Gizem katıldı aramıza. Bir de çekiliş sonucunda katılanları da şu an açıklayacağız. Ben onlarla tek tek görüşme yapıyorum arkadaşlar. Çekiliş sonuçlarını açıklamak biraz zor. Biliyorum bekliyorsunuz ama hepsiyle tek tek görüşme yapmam gerekiyor. O yüzden de biraz zaman alıyor. Sonuçları yakında sizler için açıklayacağız. Aha, Nazo.
Aa, Nazo'yu buldum.
Nazo bulundu. Nazo
Ya.
Bulamamışım.
tam bulundu ama kazanamadık.
Ya.
En başta kim ebeydi? Zeynep'ti arkadaşlar.
O!
Zeynep inşallah bu sefer şey olan ben olurum.
O! O! Ben olmayayım.
Ben olmak istiyorum. 13 saniye sonra belli olacak.
Ben olmak istemiyorum.
Sen hangisi? Saklanan mı olmak istiyorsun Ece? Saklanan mı olmak istiyorsun? Irmak nasılsın? Arkadaşlar biliyor musunuz? Şimdi Arıgiller ekibinde herkes değişik değişik bir hayvan olmak istiyor. Bilmiyorum, aramızda moda oldu bu. Mesela Irmak köpek oldu biliyorsunuz. Rüya zaten kediydi. Sonra bir kedimiz daha vardı, Ela. Bugün arkadaşlar bazı arkadaşlar bana yazmışlar. Tuba abla ben işte kurbağa olmak istiyorum. Ben köpek balığı olmak istiyorum. Bakalım Arıgiller hayvanat bahçesine döndük ama hepimiz bir hayvanı seviyoruz. Aha. Allah'ım lütfen. Allah'ım lütfen.
O!
Haydır.
Allah'ım lütfen olmayayım.
Ya hayır ya.
Hayır.
Saklanan oldum ben ya.
<chuckles>
Bilge hemen Murder Mystery'deki gibi haritayı seçmiş. Bakalım hangi harita geldi. Aa, gene mi burası? Ha yok, burası şehir galiba.
Oh tamam.
Tamam, şehir gibi bir şey geldi. Oo ya arkadaşlar. Heh, bir dakika. Şimdi şurada herhalde belli olmam. Arkadaşlar şurada saklanıyorum.
Tamam, ben olmam.
Kıpırdamayacağım arkadaşlar. Kıpırdayınca belli oluyor. Bilge bakma bana, tamam mı? Başka bir şeye tıklayıp küçük bir şey olabilirsin.
<chuckles>
Böyle başka bir şeyin üstüne tıklayabilirsin. Bilge lütfen yerimi belli etme. Bilge arkadaşlar yanımda olduğu için ekranıma bakıp yerimi belli ediyor. Rüya ırmağı buldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Rüya ırmağı buldu. Şu anda ay Allah, ırmak da şeye dönüştü görüyorum. Bayağı bir korkunç. Ay ay.
Anne şu an ırmağı görüyor musun?
Evet ırmağı görüyorum. Sen de görüyor musun?
Ağacın üstüne bak.
Neyin üstüne bakayım?
<chuckles> Ağacın üstüne bak.
Gördüm gördüm. Yuh Efe ya, ne işin var orada?
<chuckles>
Belli. Aha, Bilge'yi de buldular. Bilge'yi de buldular. Bilge lütfen benim yerimi belli etme.
<chuckles>
Tamam lütfen Bilge. Yerimi belli etme.
Hayır.
Aha, Efe'ye saldırıyorlar.
<chuckles> Geliyorlar.
Aha, birisi taksi olmuş. Yuh. Taksi. Bak Bilge taksiyi kovala bak.
<unintelligible> Ağacı sakın düşürmeyin.
Taksi var orada Bilge. Koş.
Ağacı sakın düşürmeyin.
O değil, o değil. Bu tarafa gitti Bilge taksi. Bu tarafa gitti. Heh, o tarafa bak. Rüyayı takip et. O tarafa döndü taksi. Dönüştü herhalde.
Ağacı düşürüyorlar.
Aha şurada kıpırdayan bir şey var.
Ağacı düşürüyorlar.
Bak görüyor musun? Kıpırdıyor bak, bak şurada bir yerde. Aha. Efe orada sana yetişemiyorlar mı? Sen nasıl çıktın oraya? Arkadaşlar Efe'yi görüyor musunuz? Ağacın üzerinde. Aa, o ne? Burada bir şey kıpırdadı. Bu ne? Aa, o neydi ya?
Bırak beni.
<laughs> Bilge Ece yakaladı.
Bırak.
Ya arkadaşlar şurada bir şey yanıp yanıp sönüyor. Gördünüz mü? Onun ne olduğunu anlamadım. Aha. Bakalım. Ece ağacın üstünde abin var. Bakalım abini yakalayabilecek misin? Aha. Efe kaç. Vallahi biri çıktı, biri çıktı Efe. <laughs> Aha. Vallahi arkadaşlar saklananlar bayağı bir bulundular. Güzel buldu şeyler. Nedir onun adı? Bilge benim yerimi belli etme kızım lütfen. Benim yerimi belli etme.
Kedi. Ya kedi ya.
Ya of ya belli etme dedim Bilge'ye ama Bilge bozuyor.
Aa, burası burası burası.
Bilge oyundan çıkartacağım ha. Vallahi çıkartacağım. Yok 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 diyor, çıkartmadı. Ece, Bilge bir daha ekranıma bakarsan çıkartırım seni oyundan, haberin olsun ha. Tamam bakmayacağım diyor.
<chuckles>
Şimdi arkadaşlar Bilge yerimi belli ettiği için ben de arayanlardan oldum. Saklananlardan değil. Hemen şimdi gidiyorum. Aa da ooo yuh. Hemencecik buldum. Bu kimmiş? Bu öldürdüğüm kimdi? Zeynep'miş. Şans eseri hemen buldum arkadaşlar. Aha orada bir şey var. Dur ne? Ne bakayım? Buraya bir şey vuruyordun sen. Burada da bir şey yanıp yanıp sönüyordu ama az önce ne olduğunu merak etmiştim biliyorsunuz. Şimdi gideceğim arkadaşlar. Şuna vuracağım. Ağaca vuracağım.
Arkadaşlar şu an arıyorum da ben.
Efe sen de mi arıyorsun? Kim kaldı? Nazo kaldı arkadaşlar. Aa işte buldum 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 buldum.
Aa, burada.
Burada bir şey var. Evet. Nazo muydu? Bu kimi bulduk?
Ben Güneş'i öldürdüm.
Tamam. Nazo kaldı galiba. Bir tek 37 saniye. Çabuk olun. Çabuk çabuk. Nazo'yu bulmamız lazım 37 saniyede. Çabuk olun.
Her şeyi ateş ediyorum. Yapacak bir şey yok ki.
Ben de. Evet her şeyi ateş edin arkadaşlar. Hazır şuraya gelmişken şu parayı da alayım arkadaşlar. Paralarla herhalde kendimize bir şeyler alıyoruz. Şurada da para var. Allah! Allah yok yok arkadaş burada da yok. Bu da değil, bu da değil, bu da değil. Şu. 18 saniye kaldı. Çabuk olun. Nazo'yu bulmamız lazım. Bir tek Nazo kaldı.
Olamaz.
Yoksa Nazo kazanacak arkadaşlar. Nazo nereye saklandı da böyle bulamadı ya?
Aa, bulduk.
Aha buldular buldular.
Bulduk.
Son saniyede buldular. Aha.
Aha.
Burada mıymış Nazo? Nerede?
Evet.
Oo, şey yakalayanlar kazandı arkadaşlar. Yakalayanlar kazandı.
<chuckles>
Vallahi çok güzel arkadaşlar, siz de bu oyunu sevdiyseniz bizimle beraber de oynamak istiyorsanız mutlaka yorumlara yazın.
Çok eğlenceliydi.
Biz de oynamak istiyoruz sizinle diye. Oyunun adını da yazarım. Public serverlarda yani normal serverlara gireriz. Hep beraber oynarız. Hatta şu saatte gelin diyeceğim arkadaşlar. Aha Hilal de gelmiş arkadaşlar. Hilal de aramıza yeni katıldı. Bakalım Hilal'le beraber de ne oyunlar oynayacağız yakın zamanda. O bir sürü bir sürü yeni arkadaşımız var. Yazın gelmesiyle beraber kanalımıza katılanlar çoğaldılar oynamak için. Ayrıca çekilişten gelen arkadaşlar da var. Arıgiller ekibi yine koskocaman bir ekibe dönüşüyor arkadaşlar. Aha. Lütfen lütfen lütfen.
Bakalım ne olacak?
Hadi bakalım.
Bakalım ne olacak?
Bakalım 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 bakalım.
Bakalım ne olacak?
%10 benim olmam. Ben olacağımı düşünmüyorum.
Oo.
Ya ben Yaşasın. Yaşasın, ben oldum.
<chuckles>
Oh be, Bilge yerimi söyleyemeyecek.
Hani olmak kötü bir şey bu arada.
Yo değil, yo.
Hayır, ben çok seviyorum. Ben çok seviyorum. Şimdi arkadaşlar, aha bakın, bir süre 15 saniye kadar kapalı bir odada kalıyorum. Ben de ilk defa arayan kişi oluyorum. Sana bakmayacağım. Git saklan çabuk. Bilge yerini görme anneciğim diyor. Hemen bana aşağıdan şey yapıyor. Arkadaşlar 5 saniye sonra onları bulmaya başlayacağım. Bana şans dileyin. Eğer ben burada bulurken siz de görürseniz onları lütfen yorumlarda Aleyna abla arkandaydı falan diye yerlerini yazın ki başladım zaten hemen. Aa, burası zaten girişmiş arkadaşlar. Niye boşuna şey yaptım? Şimdi şu mantardan başlıyorum. Burada kimse yok. Şunu hemen yapayım. Yok, bu da değil. Şunu of, bu da değil. Ağaçlar değildir herhalde. Şu, bu, bakayım. Ay, hiçbir tane bile bulamadım arkadaşlar. Böyle bir şans olamaz ya. Bakayım. Of, bu da değil. Şu çiçek olur mu acaba? Yok. Bakayım. Şu. Yok, bu da değil. Hiç kimseyi bulamadım ya. Şansıma bakar mısınız? Çok şanssızım. Şu. Şunu da, şunu da, şunu da hemencik. Gerçi şunlar bile o arkadaş. Şu minik şeylere bile dönüşebiliyorlar. Aha, buldum. Buldum, buldum bir tane. Bir tane buldum. Kim bu? Kaçma, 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 gel buraya. Kaçma, kaçma. Bunu kime buldum ben burada? Zeynep'i buldum. Aha, burada bir tane.
Zeynep.
Gel, gel buraya, kaçma. <laughs> Sen nereye gidiyorsun? Gel, gel, gel.
Hayır ya.
Çabuk, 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 çabuk.
<chuckles>
Efe'cim hemen, hemen bak 2 dakika var. Hemen benim kazanmam için bana yardım edersiniz. Çok çok sevinirim. Efe ile Zeynep bir an önce bulmama yardım edin. Diğerlerine. Of, nerede bunlar ya? Şu şeyler bile olabilirler. Şunlar tepesine de çıkmışlardı kesin. Buldun mu Efe hiç? Hiç buldun mu oğlum?
Bulamadım ya.
Çok fazla obje var.
Hepsi <unintelligible>
Bu bölümde şansıma çok az önceki bölüm daha kolaydı. Bunda çok obje var. Ama güzel ya bence. Ben çok beğendim bu oyunu arkadaşlar. İsmini de zaten açıklamalar kısmına yazacağım.
Hı hı.
Oradan ismine bakarsınız. Hep beraber de oynarız. Aha. Bir Zeynep bir. Aa, burada biri var burada. Burada kim bu? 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 İki tane buldum. Gelin gelin gelin. Çabuk, iki tane buldum. Efe sen miydin o Bilge? Sen miydin?
Ben.
Ay, benim kuzummuş. Bilge gel bana yardım et anneciğim. Aha.
Yanında gözüküyor anne kimin kimi öldürdüğü.
Aha!
He, tamam. Aha. Efe ırmağı öldürdü. Bayağı bir ilerledik. Şurada da vur bakayım ona. Vur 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 vur. Belki şuradaki şeyde bir şey vardır. Heh. Arkadaşlar bütün mantarlara şeylere vurun. Ece bulunmadı. Nazo bulunmadı yine. Bu Nazo var ya. Geçen bölümde de geçen oynadığımız oyunda da sonlara kalmıştı. Hadi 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 Ece'yi bulmamız lazım. Son bir dakika. Ah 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 ah.
Hı hı.
Ne çabuk yer değiştiriyor bunlar arkadaşlar ya.
Hı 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 hı
Şöyle şu çiçeğe de vurayım. Of ya of ya of, çabuk bulun arkadaşlar, çabuk. Aha. Aha, Efe
<laughs>
Arkadaşlar benim şüphe ettiğim bir yer var.
Ece'yi buldu.
Belki orada Nazo falan vardır. Ben hemen oraya gideceğim.
Ece'yi buldum, Ece'yi buldum.
Hemen git, hemen git bakalım. Aferin Efe, aferin Efe. Ece senden de Nazo'yu bulmanı bekliyorum. Son 45 saniye. Nazo kaldı. Bir kişi daha var. Kim o? O bir kişi daha kim arkadaşlar? Hemen onu bana söyleyin. Çabuk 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 çabuk. O bir kişi daha kim? Allah. Ekran şunu kapatayım. Ya arkadaşlar son 19 saniye. Başıma gelmeyen kalmadı 2 dakikada. Bulamadık ya.
Buraya giren oldu mu?
Nazo'yu bulamadık.
Abim az önce beni nerede buldu diyorum. Şüphe ettim, bir yer var diyorum ya sabahtan beri.
Efe. Efe, Ece yardım et.
Ben nerede bulayım? Ne bileyim ben?
Vallahi bilmiyoruz Ece, her yer birbirine benziyor zaten. Öyle saldırıyoruz hızlı hızlı. Of ya, yukarılara falan gidin. Nazo kazan.
Aa buldum.
Nazo.
Buldun mu?
Yok, bulamamışım.
Olamaz ya arkadaşlar ya.
Ya.
Saklananlar kazandı ya. Yok ya, ne güzel de şey bulan kişi olmuştum ya.
Yok ya böyle bir şey ya. Yok ya.
Of ya, şansa bak.
Arkadaşlar kaç paranız var bu arada? Paralarınızla şey yapabiliyor musunuz? Yapabiliyorsunuz bakın. Çanta gibi bir şey var sağda. Ona tıklıyorsunuz, bıçak alınıyor.
Tamam. Aa, şu şeyden bir dakika. Şuradan taptan şeyimi kapatayım, leaderboard'umu. Çanta. Bıçak alınıyor 1.5K'ya. Benim daha 1.1 var. 1.1K var. O yüzden de hemen map'ta seçelim. Bu güzel değildi. Bunu oynadık mı? City. Mall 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 mall. Mall oynamadık.
Bunu oynamadık.
Mall'a gelin.
Bunu oynamadık.
Mall'a gelin.
Bunu oynamadık. Bunu oynamadık.
Arkadaşlar.
Bunu oynamadık.
Mall mall yani
<chuckles>
Hadi bakalım.
alışveriş merkezini oynamadık. Bakayım. Seeker Hider, Seeker Hider, Seeker Hider.
Hadi ben olayım.
Bakalım ne olacağım arkadaşlar. Hider oldum.
Hayır.
Kim Seeker oldu? Şimdi göreceğiz yukarıda.
Ya ben olmak istiyordum ya.
Evet, Efe çok olmak istiyor arkadaşlar. Belki bir sonraki turda olursun Efe. Saklanın diyor. Şimdi Hider şey olmadan. Of, küçük bir şeye dönüşmem lazım. Böyle koskocaman şeyle. Bakayım şuraya girebiliyor muyuz? Aa, evet girebiliyoruz arkadaşlar. Burada dönüşebildiğimiz bir şey var mı? Bakayım sandalye falan hiçbir şey dönüşemiyoruz burada ya. Çok kötü. Burada dönüşmediğimiz çok kötü olmuş.
Ah.
Bakayım. Üst kata çıkacağım.
Kaç, kaç.
Başladı mı? Zeynep. Aha, yine Zeynep battal olmuş ve şeyi birisini buldu. Kimi buldu?
Ben burada saklanırım.
Hiçbir şey dönüşmüyor ki.
Bir sürü şeyler var Ece. Sadece çiçeklere dönüşüyor. Ne oldu? Buldu mu seni? Aha, Bilge bulundum diye üzülüyor.
Şöyle saklanayım.
Üzülme kızım, bir daha hemen bulacaksın.
Hı.
Bak Nazo da bulunmuş. Bu sefer Nazo erkenden bulundu.
<chuckles> Beni bulmayın.
Ay çok heyecanlı.
Beni sakın bulmayın.
Anne.
Efendim Ece, burada vallahi kıpırdamayacağım arkadaşlar. Kıpırdamayacağım. Burada beni biraz zor bulurlar. 2 dakika var. Keşke şeyden diğerlerine bakabilsem ya. Aha, Efe bulundu. Efe bulundu. Yok ya, gezeceğim arkadaşlar.
Ay bize bir şey yapamazsın.
Aha geliyor geliyor geliyor. Şşş, kıpırdamayayım. Aha geliyor vallahi geliyor. Aha, aha. Arkadaşlar buradan görebiliyorum. Ay olamaz, hayır.
Bittin sen.
Ya Bilge gene ekranıma baktı ya. Çok kötüsün Bilge. Of ya, haksızlık.
<laughs>
Bilge ekranıma bakmasaydı.
<laughs>
Bilge kış git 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 kızım git. Bak ya, Bilge yerimi belli etti ya. Olamaz ya. Of çok kötü.
<laughs> Hayır, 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 hayır.
Ama yanıma geldin, gördüler beni Bilge ya. <laughs> Haksızlık bu. Neyse Efe kalmış bir tek arkadaşlar. Efe'yi bulalım hemen. Efe'yi bulabilirsek bir dakika içinde şeyler kazanıyor.
Olamaz.
Nedir onun adı? Saklananlar değil de bulanlar kazanıyor. Oh, arada paraları da topla.
Ay vurmayın bana.
Buldular mı? Buldular mı Efe seni?
Vurmayın bana.
Bakayım. Bakayım burada bir şey.
Arkadaşlar ben oyunu bırakmış durumdayım şu an, paralara şu an çok şeyim.
O olur mu Ece? Abini bulman lazım.
Vurmayın bana.
50 saniye içinde abini bulman lazım. O seni nasıl buldu?
Vurmayın bana.
Tamam mı? Paralar önemli değil. Önemli olan
Hı.
Vurmayın bana.
Efe'yi bulmamız şu an. Hadi bakalım. Saldırın saldırın saldırın. Hadi Ece, senden büyük bir performans bekliyorum. 40 saniye Nazo!
Vurmayın bana.
Hadi Nazo.
Vurmayın bana.
Ya daha vurmuyoruz. Bulamadık ki seni.
Mermi var ya yanımdan geçti tam.
Kim?
Kim?
<laughs> Kaçıyorum.
Aa, burada. Burada burada burada. Kaçtı.
Kaç.
Burada bir yerde kaçıyor. Çabuk.
Kaçtım.
Nereye kaçtı o ya?
Kaçtım.
Ay, acaba burada şuna dönüşebiliyor muyduk arkadaşlar ya?
<laughs> Son 15, 14, 13.
Ya nasıl kaçtı bu ya? Aha 40. Aa, yukarıda bulundu galiba. Aa,
<laughs> Ya tam 8 saniye ya.
Yes.
8 saniye kala.
<chuckles>
8 saniye kala. Ben hep niye Nazo'yu gösteriyor ya? Hep Nazo'yu gösteriyor. Nazo muydu şey yapan?
Bende de.
Allah Allah. Hep Nazo'yu gösteriyor bende. Nazo? Ne iş?
Var mı ya?
Nazo ne iş? Söyle bakayım ne iş? Niye seni gösteriyor? <laughs> Diyor Nazo. Ay Allah'ım arkadaşlar bir tur daha oynayalım. Gerçekten çok eğlenceli. Bayıldım ben bu oyuna. İnşallah bu oyunda Efe arayıcı olursun Efe.
Peki.
Evet, ben olayım lütfen, lütfen,
Bir tur mu?
Bir dakika.
lütfen,
Heh,
Anne bir tur
lütfen.
çok klinik.
mu?
Tamam, ben istediğiniz kadar oynarız arkadaşlar. Ece'ler valla Argiler bu oyunu bırakmak istemiyorlar.
Bir tur, bir tur, bir tur.
Meslek sırrı diyor Nazo.
Ben istiyorum, ben istiyorum arkadaşlar.
Bakalım. Ben şimdi kliniki seçtim arkadaşlar.
Abi.
Kliniki hiç oynamamıştık.
Hadi lütfen, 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 lütfen.
Beach'i oynamıştık. Magic Forest'ı da oynadık. Klinik oynamadık.
Ya.
Bakalım.
<chuckles>
Hider oldum ben gene.
Haydırım.
Ben de Hider'ım.
Ya ben oynamıyorum.
Sen de mi Hider'sın? Bilge de Hider'mış arkadaşlar.
<chuckles>
Güzel saklanacağız Efe. Bakın bu sefer Hider'ların kaybetmemesi gerekiyor. Tamam mı? Güzel saklanacağız. Ana o süpürge olmuş biri. Çok güzel. Süpürge de olabiliyoruz. Hı. Şunu dönüşeyim bakayım. E'ye basıp başka bir yerlere de gidebiliyoruz. Aa, buraya girebiliyor muyuz? Aa, Yohannes. Sen de oraya mı girdin? Oo, dolapların içine de giriliyor. Çok güzel.
Anne niye söylüyorsun?
Olsun kızım, yazık olur yoksa arayan kişi.
Şimdi seni bulacaklar.
Aa, ırmak zaten. Ben dolabın içinde değilim. Sadece giriliyor diye söyledim. Irmak arıyor. Bakalım. Irmak aramaya başlamış mı? Ha, şuna dönüşeyim isterseniz arkadaşlar. Küçük küçük bir şeylere dönüşürseniz şansınız daha yüksek bu arada.
A!
Söylemiş olayım. Şunun içine girebiliyor muyum?
Heh. Tamam. Mümkünatı yok, beni bulamaz. Geliyor arkadaşlar. Aha. Şş, önümdeki kim? Daha yerini söylemeyeceğim. Şş, sandalye kıpırdayıp durma orada. O sandalye kimse bakayım. Kim olduğunu da göstermiyor.
Aa.
Şimdi arkadaşlar Irmak aramaya başladı. Aa, görüyor musunuz Irmak? Ben görüyorum. Şu an ekranda Irmak'ı görebiliyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar ben burada çay içip geliyorum.
Arkanda.
2 dakikada bulamazsınız beni.
Arkanda kıpırdayan birileri var. Irmak arkanda kıpırdayan birileri var. Heh, orada orada orada. O tarafa git, evet. Orada kıpırdayan birileri var. Evet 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 oraları. Vur vur. Aha bak önünde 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 pet şişesi kovalıyor. Ah, bak kıpırdıyor. Anam kola şişesi. Kola şişesini <laughs> kovala. Arkadaşlar aha bak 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 Irmak önünde. Aha.
<laughs>
Aha Efe kaçtı. Vallahi kola şişesi olmuş Efe ya. Yuh ya.
Kaçtım kaçtım.
Aha. Allah.
Ay yanında biri var. Bu kim ya?
Aha kim ıslık?
Gel gel.
Aa nasıl ıslık çalıyorsunuz?
<laughs>
Ben de çalacağım ıslık. Nasıl ıslık çalıyorsunuz?
T'ye basın, T'ye basın, T.
T'ye he. T'ye basınca ıslık.
<laughs> Ama anne yerini de görebiliyorlar öyle yapınca.
Tamam. Oo.
<laughs>
Evet yerim belli oluyor. Aha bak sandalyeye vuruyor. Aha sandalyeyi buldu. Kim bu sandalye? Çok merak ediyorum. Kimmiş bu? Hilal. Sandalye Hilal çıktı. Bakalım. Aha. Oo bir dakika.
<laughs>
Efe, kola şişesi mi oldun Efe? Kola şişesine benziyorsun. Mor bir şişedesin. Arkadaşlar sakın benim ne olduğumu söylemeyin.
Merhaba.
Bilge sakın söyleme. Bilge de zaten dolabın birinin içine saklamıştı. Buldu mu seni? Buldu mu?
Merhaba. Merhaba, ben buradayım. Buradayım.
Koş, abin de bulundu. Abinle beraber diğerlerini bul.
Gel beni yakala.
Koş. Aha. Koş bebeğim.
<laughs>
<laughs>
Bilge bu sefer benim yanıma sakın gelme Bilge, tamam mı? Benim yanıma gelirsen gerçekten küserim. Gelme, git başka tarafa git. Bilge git. Git başka tarafa. Başka taraflara git. Heh. Bakayım 3 kişi arkadaşlar. 43 saniye kaldı. Sadece 3 kişi. Sadece 3 kişi şey olmuş. Hilal, Bilge ve Irmak. Hadi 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 saldırın arkadaşlar. Boş boş durmayın. La, arkandan geçti, arkandan geçti. Önünden geçiyor. Kıpırdıyorlar bak.
Arkadaşlar.
Olamaz arkadaşlar. Bu bölümü saklananlar kazanacak galiba. Son 24 saniye. Ben de çok güzel saklanmadım arkadaşlar ya. Burada beni kimse bulamaz. Ben de höföttüreceğim.
Aa! Kaç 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 kaç.
Aha, höföttüreceğim bakayım. Bak bak. Aa, höföttürünce 50 tane şey kazandım.
<chuckles> Arkadaşlar ben kolayca gidebiliyorum ki. Irmak beni yakalayamıyor.
Evet. Şey değiştirince hızlı hızlı gidebiliyorsun. Ben de gidip 5 saniyede şey arayacağım arkadaşlar ya. Aa, kıpırdayamıyorum. Aha ne oldu? Aa, bu sefer Efe.
<chuckles>
Efe demek ki en çok bir şey kazanan çıkıyor. Bu sefer Efe çıktı bende.
Aa, arkadaşlar ben öldüm ama bir son saniyede.
Evet.
Son saniyede öldün mü?
<chuckles>
Bence en çok puan toplayan var ya, hani paraları topluyoruz ya.
Evet.
Aa, Bilge ben katil olmak istiyorum diyor. Kızım bu katil değil. Bu şey saklananla arayan.
Son oyun.
Son oyun. Hadi bakalım arkadaşlar.
Kesin kesin ben olacağım. Kesin ben olacağım.
Son oyun arkadaşlar.
Kesin ben olacağım.
Son oyun. Klinik. Magic Forest. Öbürü neymiş? Beach. Bence Magic Forest en güzeliydi ya.
Beach.
Ay ağaç falan oluyorduk.
Hı hı.
Güzeldi. Ben Magic Forest'ı sevdim arkadaşlar. Siz hangisini sevdiniz? Bakalım yazın yorumlara da görelim hangisini sevmişsiniz. Bakalım son bölümde.
Hadi lütfen.
You
Hadi hadi bakalım.
Lütfen kırmızı yazın.
Hadi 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 hadi.
are.
Hadi.
Lütfen.
Hayır.
Ben de Haydır oldum. Bilge sen ne oldun? Haydır olmuş. <laughs> Yapıyor. Ay Allah'ım yarabbim.
<chuckles>
Bakalım şey olan kim olmuş? Ay bu ne, ben eşek kadar yapmış ya. Heh, şöyle küçücük bir şey olayım arkadaşlar. Şurada belli olmayacak bir renkte bir şeye dönüşürsem. Bakayım bakayım bakayım. Sen de mi ondan oldun Bilge? Bilge de bundan olmuş arkadaşlar. Üf, bu da çok kocaman.
Yine ırmak.
Yine mi ırmak? Aha ne kadar şey şanslı. Efe sabahtan beri olmak istiyor.
%10 şans.
Heh.
Arkadaşlar ağaç olarak ağacın üstüne çıktım. <chuckles>
Anam! Irmak beni buldu hemen arkadaşlar ya.
<chuckles>
Yok böyle bir şey ya. Aferin sana Irmak. Arkadaşlar şimdi ben de arayan oldum. Yiyeceğim sizi. Yaşasın. Arayan olmak da güzel ha. Aha, bakayım. Hemen saldırıyorum arkadaşlar etrafa. Uf, bütün hızımla.
Anne, arkandaki ağacın üstüne bak.
Ne? Bakayım. Ağacın üstüne mi çıktın gene ya? Nerelere gidiyorsun Efe ya? Buradan da bakamıyorum.
Solundayım.
Sol. Bakayım.
Sol.
Yoksun.
Ha, oradan ileri git. İleri git. Tam önündeki ağaç.
Şu ağaç sen misin?
Evet.
Ağacın üstüne ağaç koymuş görmeyelim diye.
Hı.
Hemen ben seni oradan almaz mıyım? Şimdi geliyorum Efe.
Çıkamazsın ki buraya.
Görürsün bakalım.
<chuckles>
Şunun üstüne çıkmışsındır önce. Nasıl çıktın lan oraya? Bir dakika ağaca dönüşüp...
<laughs> Anne bak zıplıyorum.
Aa, dönüşemiyorum da.
Bak zıplıyorum. Bak zıplıyorum.
Oğlum aşağı gel de seni öldüreyim. Gel. Gel de öldüreyim. Bir dakika hemen bulmam lazım.
Geldim.
Hemen bulmam lazım. Irmak saldır Efe. Saldır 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 saldır.
A!
Kaçıyor hep. Irmak koş kaç. Ne ara kaçtın oğlum? Aha burada.
A!
Ya yaşasın güzel. Efe'yi öldürdüysek kolay.
Ya beni aşağı indirttiniz.
Efe. Artık bizim takımdan oldun. Gel oğlum gel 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 gel. Çabuk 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 çabuk. Saldır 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 etrafa. Aha bir tanesi üfürttü.
Aha.
Gördüm. Üfürttüren birini gördüm. Gel bakayım buraya. <laughs>
Anne bırak ya, anne bırak bırak.
Ama aşk kuşum.
Evet şu an bıraktık Ece.
<laughs> Ya, tamam.
Şu an bıraktık Ece.
Hadi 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 hadi. Daha bulacak çok kimse var. Gelin. Aa o kimmiş Efe?
Aha burada biri var.
Gözümüzün önünde Nazo'ymuş.
<chuckles>
Önümüzdeki şeyi görmemişiz. Saldır Efe saldır. Yeşillere saldır, morlara saldır, tamam mı? Çünkü her şey olabilir. Aha Bilge'ye vuruyorsunuz. Bilge'ye vurmayın.
Tamam, Bilge'yi bırakıyorum.
Bilge bırak.
<laughs> Arkadaşlar mavi mantara vurmayın. Mavi mantara vurmayın.
Mavi mantar Bilge. Aa, buradan biri üfüttürüyor. Burada ne olmuş olabilir? Allah Allah. Burada üfüttürüyor ama gene de bulamıyorum.
Bilge nerede ya?
Bilge mavi mantar. Böyle şunun gibi bir şey. Aha. Kim kaldı? Aa, 4 kişi var daha. 1 dakikamız var. Çabuk olun. Çabuk olun. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Aha burada bir taş var. Sen Bilge taş mısın?
Bu taş kim?
Ama ya.
Ama aşkım bu oyunun özelliği öyle. Ay ölmeyeceğim diye burada kıyameti koparıyor.
<chuckles>
Hayır, aa, bu kim?
Ben bir karton olayım size.
Bilge çabuk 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 Bilge.
Hopur hopur.
Ama hala niye burada Bilge dibinde birisi var galiba.
Ya bu kim ya?
Baksana. Heh. Allah. Aa, bir kişi kaldı, bir kişi, bir kişi. 36 saniye bulabilir miyiz? Bulabiliyor musunuz? Buldunuz mu? Oralara çıkılıyor mu?
Höfürtlet.
Höfürt mi? Aman höfürtmesin ya. Gerçek bulalım. Gerçek bulunca daha zevkli oluyor. Bakayım. Şunlarda falan mı?
Of.
Çok bu tarafları aradım ya.
Ben
Öbür taraflara hiç gidemedim. Buldunuz mu? He?
bulmaya
Bakayım.
Hayır.
çalışıyorum da yok.
Son 15 saniye kaldı ya.
Kesin şu Yusuf.
Son 15 saniye kaldı ya. Tüh. Efendim Bilge.
Anne ben de olabilir miyim? Bir tur daha oynayalım, ondan sonra ben olayım.
Tamam, bir tur daha oynayalım bakalım. Bilge olursa oynarız. Bilge olmazsa başka tur oynamayız. Tamam mı? Bilge için bir tur daha arkadaşlar. Bilge lütfen onu. Aha. Aa, tam bulmuştum galiba.
Ya.
Aa.
Tam bulmuştum galiba ama Soft kimdi?
A!
Rüya mıydı?
Güneş.
Güneş miydi? Güneş kazandı arkadaşlar. Bu turu şeyi güzel oldu. Kazananı Güneş oldu.
Yum. Selam, ben de Ay.
Gelin bakalım. Selam, ben de ay, evet.
<chuckles>
Jüpiter, Venüs, Neptün, Plüton. Aha.
Hı.
Şimdi arkadaşlar son bilgi için son tur.
Klik, klik.
Gerçekten son tur oynuyoruz.
Ben olayım.
Map valla ben bakayım.
Bu. Bunu oynamadık.
Station oynamadık mı? Hadi gelin bakalım arkadaşlar. Oynamadığımız bir harita çıkmış. Harita 2'ye gelin. Station'a geliyoruz. Bilge inşallah olursun kızım. Olmazsan da artık başka bir zamana. Video bittikten sonra oynamaya devam ederiz.
Ben olayım.
Olur mu bebeğim?
Hadi ben.
Tamam. Haydi bakalım.
Hadi ben.
Hadi.
Oldu mu? Bakayım, Bilge oldu arkadaşlar. Yeminle bak. Gülme krizine girdi.
Aa!
Ay benim kuşum.
<chuckles> Hayır ya.
Şimdi gidip en başta ekranıma bakıp beni öldürecek ya. Aha.
Öldürmeyeceğim anne, ekrana bakmayacağım.
Arkadaşlar tren oldum.
Gerçekten.
Şaka şaka. Hı.
Ana şu çöp kutusu bir yerinde dur da ben de çöp kutusu olayım ya. Şu küçücük bir şey yok. Ama tıklayamıyorum da. Bir dakika. Aa, iyi tıklanmıyor ya çöp kutusuna. Çöp kutusuna tıklayamadım. Neyse başka birisinden tıklayayım. Şimdi arkadaş.
Geliyorum.
Ya ne ara geldim Bilge ya. Olamaz ya. Of, şuna, başka bir yere geçemiyor muyum arkadaşlar ya. Bu çok kocaman bu sandalye midir nedir?
Gel buraya.
Aha. Bilge Efe'yi mi buldun? Bilge Efe'yi bulmuş. Olamaz. Kaçayım arkadaşlar.
Ya.
Kaçım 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 kaçım. Aha, aha şurada taş var bir tane. Ağaç olabiliyor muyum? Ağaç olamadım. Bilge kaç kişiyi buldun bebeğim?
Aha şurada kıpırdayan birisi var.
Ha, nerede? Öldür hemen hemen.
Şu sandalye dur. Dur yerinde.
Bana mı? Aa! Benim kıpırdayan birisi var dedi. Benim. <laughs> Beni kovalıyormuş. Aha. Oh kurtuldum. Lan Efe! <laughs> Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Bilge'den kaçarken sana mı tutuldum ya?
<laughs> <laughs>
Olamaz ya. Of ya arkadaşlar neyse şimdi Bilge'ye yardım edelim. Bilge
Trenin üstünde dur.
Aha şurada bir değişiklik var. Daha doğrusu şurada var.
trenin üstünde diyor.
Neredesin?
Buradayım.
Kaçtı.
Trenin üstünde biri varmış. Koşun koşun, trenin üstünde. Hangi trenin üstüne kaçtı bu?
<chuckles>
Şunu da zıplayıp alayım. Hazır buraya gelmişken. Şunu yok, burada kimse yok.
Tamam.
Şöyle gidiyorum. Şuralarda bir yerde bir çöp kutusu vardı. Hala duruyorsa. Bakayım şurada mıydı acaba? Gitmiş.
Ha, şurada bir şey var. Şurada var.
Daha Ece bulunmamış. Nazo bulunmamış. Üstlere falan çıktılarsa yandık. Burada bir çöp kutusu var.
Hop. Bir dakika, şurada bir şey var. Ha, yok.
Bakayım. Şu kutuya vurdum mu? Vurmuşum.
Şu kutu olmaması lazım. Nasıl ya?
Yani.
Dur bir dakika.
Burada diyen birisi gördüm.
Neden burada böyle bir...
Aa, buldum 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 buldum.
Heh.
Bir çöp kutusu bakayım.
Anne bir bırak bırak anne, ne çektim
Ah. <laughs>
Bana bırak, ben
ya?
Ece şu an bıraktık Ece.
Gerçekten ne çektim ya?
Ece şu an bıraktık Ece. Şu an bıraktık.
Ece. Hay ben Ece'yi bulmuşum ya şans eseri. Aha. Nazo da bulmuş.
Ha, şans eseri anne.
Vallahi şans eseri. Nereden bileceğim senin olduğunu? Vurdum işte kutu, çöp kutusuna sen çıktın. En baştaki çöp kutusu da mı sendin Ece?
Yo.
Aha buldum buldum, birini buldum buldum buldum. Gelin gelin.
Ben de buldum, ben de buldum.
ben öldüreyim.
Ah.
Tamam aha Rüyayı bulmuşum. Dur.
Ya bırakın ben öldüreyim. Ben katil olduğumda ben öldüreceğim.
Ben katil oldum, ben öldüreceğim diyor Bilge.
<chuckles>
Duydunuz mu Bilge'nin sesini arkadaşlar uzaktan uzaktan? Ama eğer biz sana yardım etmezsek Bilge 50 saniyede hepsini bitiremezsin, sonra kaybedersin. O yüzden sana yardım etmemiz lazım. Duydun mu? Ha, arkadaşlar.
Ne yapıyorsun burada?
A, buldum.
Gelin abi.
Hıh.
Burada bir dakika.
Birini buldum vallahi. Şöyle.
Ece buralarda kesin olması lazım kızım.
Evet ya.
Hı hı.
Şu kim?
Kim kaldı? Gene mi Güneş kaldı?
Buldum.
Vur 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 vur, çabuk ol. Aha.
Kazandık.
Bilge kazandın kızım, yaşasın.
Bilge kazandın.
Beni niye gösteriyor bu ya?
Nasıl?
En çok sen herhalde şey yapmışsın Efe.
Heh.
Bulmuşsun.
Evet.
Ama en çok ben buldum.
<chuckles>
En çok sen mi buldun? Bilge yok ki en çok ben buldum diyor. Hadi toplanın bakalım arkadaşlar. 14 saniye içinde.
Toplanalım.
Allah.
Toplanalım.
Anne Bilge öyle bir bağırıyor ki herkes duyuyor zaten Bilge'yi.
<laughs> Arkama döndüm size. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Efe, Toto'nu görüyorum. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
<chuckles>
Beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Daha sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay. Bay bay.
Baybay.
Hoşçakalın.